Evet değerli kardeşlerim, bu şiirim aşk ızdırabı sancısı çekenlere gelsin. Gül müsün? Gül müsün, karanfil misin? Kanal boyunda gezer misin? Gülüm cilvelerinden usandım, kurban olduğum bilmez misin? Buralardan bıktım, usandım, sen bunları bilmez misin? Seni sevdim kara kız, zalim çilemi bilmez misin? Hürriyet Parkı'nda gezelim, dağlar sıralanmış gülüm, ömür boyu beraber olalım, kini sevgiye bırakalım. Dünya yalan gülüşelim, kanal boyunda dolaşalım. Bakışların beni yaktı, Beydağı'nda dolaşalım. Bu aşk başıma oldu bela, merhem olmaz mısın yarama? Sende öğrendim aşkı, gel kaçalım Malatya'ma. Evet, bu da yine kurtların töresi. Erdoğan doğru yoldasın. Milleti bölmeye gelen ihanetler cezasız kalmaz. Başın çaresine baksın. Yahudi iblisler oyunu hemen kökünde halletmeli. Bu ülkede şenlik var. Cumhur İttifakı sevmeyen ölmeli. Terk edilen yurtlar, başına çöker kurtlar. Mücadele devam ediyor. Başıma as, başımıza açtılar dertler. Şanlı bayrağım göklerde, zalimler, darbeciler dertte. Türk milleti sevinçli, zalimler kaçmak derdinde. Kurtların türesi belli, zalimlere ne yapmalı? Kahpelerin türesi yıkmalı, bunların ensesine binmeli. Evet değerli kardeşlerim, videolarımı izlemeye devam edin.